Herkese merhaba ve podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok önemli ve bir o kadar da üzücü bir konu hakkında konuşacağız. Almanya'daki mültecilerde görülen depresyon. Almanya'ya kaçan birçok insan neden psikolojik sorunlar, özellikle depresyon yaşıyor? Bu durumun sebepleri neler ve buna karşı neler yapılabilir? Bu soruları mültecilerle çalışma konusunda deneyimli olan psikolog David ile konuşacağız. Merhaba David, bugün bizimle olduğun için teşekkürler.
Merhaba Ebru, davet ettiğin için teşekkür ederim. Bu önemli konu hakkında konuşmak benim için bir fırsat.
David, sık sık Almanya'ya gelen mültecilerin büyük psikolojik zorluklar yaşadığını ve birçoğunun depresyona girdiğini duyuyoruz. Bunun neden olduğunu bize açıklayabilir misin?
Evet, maalesef bu çok üzücü bir gerçek. Sebepler çok çeşitli. İlk olarak birçok mülteci kaçarken travmatik olaylar yaşıyor. Savaş, zulüm ya da şiddetten kaçıyorlar. Belki de evlerini, ailelerini veya arkadaşlarını kaybettiler. Bu travmatik deneyimler ağır psikolojik baskılara yol açabiliyor.
Yani kaçış sürecinin kendisi derin izler bırakıyor. Peki Almanya'ya geldiklerinde ne oluyor? Durumları iyileşiyor mu?
Maalesef birçok kişi için durum düzelmiyor. Güvende olsalar bile karşılarına hala birçok zorluk çıkıyor. Almanya'daki birçok mülteci kalabalık barınma merkezlerinde yaşıyor. Bu da genellikle mahremiyetin az olduğu yerler. Bunun yanı sıra gelecekleri hakkında büyük bir belirsizlik yaşıyorlar. Almanya'da kalıp kalamayacaklarını ya da geri gönderilip gönderilmeyeceklerini bilmiyorlar. Bu belirsizlik büyük bir stres yaratıyor.
Gerçekten çok zorlayıcı bir durum gibi görünüyor. Bir de dil engeli var, değil mi? Bu durum mültecileri nasıl etkiliyor?
Kesinlikle. Dil engeli büyük bir problem. Birçok mülteci başlangıçta Almanca bilmiyor ve iletişim kurmakta zorlanıyor. Bu genellikle yalnızlık ve izolasyona yol açıyor ve depresyonu daha da kötüleştirebiliyor. Kendilerini dışlanmış hissediyorlar ve psikolojik yardım ya da destek hizmetlerine ulaşmakta zorlanıyorlar.
Yani mülteciler travmalar, belirsizlik ve yalnızlık gibi bir kısır döngüde sıkışıp kalıyor gibi görünüyor. Bu insanlara daha iyi destek olmak için neler yapılabilir?
Farklı yaklaşımlar var ancak en önemli noktalardan biri bu kişilerin psikolojik destek ve terapiye erişim sağlamasıdır. Mültecilerin ihtiyaçlarına özel olarak uyarlanmış programlar var. Ancak dil engeli ya da yeterli terapi yerinin olmaması gibi birçok engel mevcut. Kültürel farklar da önemli bir rol oynuyor. Çünkü birçok mültecinin geldiği ülkelerde ruh sağlığı Almanya'dakinden farklı bir şekilde ele alınıyor.
Peki toplum olarak biz ne yapabiliriz? Bu insanlara nasıl yardımcı olabiliriz?
Öncelikle mültecilere karşı empati ve anlayışla yaklaşmak çok önemli. Bazen sadece onları dinleyebilecek birinin olduğunu bilmek bile çok şey ifade eder. Ayrıca mülteciler için daha fazla ruh sağlığı hizmetinin sunulmasını savunmalıyız. Özellikle ulaşılması kolay hizmetler.
Bu çok değerli tavsiyeler David. Bunun ne kadar önemli olduğunun farkında olmamız ve bu insanların ne kadar büyük bir psikolojik yük taşıdığını unutmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Dinleyicilere son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, bence en önemli şey her mültecinin arkasında acı ve umut dolu bireysel bir hikaye olduğunu unutmamamızdır. Onlara yardım etmek istiyorsak sadece maddi yardım sağlamakla kalmayıp ruh sağlıklarına da dikkat etmeliyiz. Ancak bu şekilde Almanya'ya gerçekten uyum sağlamalarına yardımcı olabiliriz.
David, bu derin bakış açısı için çok teşekkür ederim. Mültecilerin neden depresyon yaşadıkları ve buna karşı neler yapılabileceği hakkında konuşmak gerçekten aydınlatıcı oldu. Sevgili dinleyiciler, eğer siz de yardım etmek ya da daha fazla bilgi almak istiyorsanız, açıklamalarda mültecilere destek veren kuruluşlar ve projelerle ilgili bağlantılar bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Empatik olun ve çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Beni ağırladığın için teşekkürler Ebru. Bir dahaki sefere görüşürüz.